Ali geçen bir kardeşimiz burada oturuyor. Muhtemelen siz cuma dersindeydiniz, Halil'in dersinde. Çocuk vesveseye müptela olmuş. Vesveseden kurtulmaya çalışıyor. İki yıldır da buraya gelip gidiyor. Tabii bir ara askere gitti geldi. Neyse böyle konuşmaya başladık. Hani nasılsın, ne var ne yok, hayatın nasıl geçiyor? Adam bildiğin hasta. Biraz muhabbet edeyim dedim. Baktım problemli. Üzüldüm yani, dedim ne zamandır bu sende var? Dedi abi iki yıldır var. Yani Mavera'ya onun için gelmiş ama bir türlü cevabını alamamış. Artık kim nasıl konuşmuşsa sadece Risale-i Nur'dan işte o vesvese bahsinin bir kısmını adama anlatmış. Adam bunu ezberlemiş. Virt haline getirmiş. Aklına şeytan geldiğinde, vesvese geldiğinde sürekli tekrar ediyor. Ey marazı vesveseyle müptela, bilir misin vesvese neye benzer? Diyor bir aklıma geldiği zaman hemen bunu aklıma getiriyorum. Namazda, yemek yerken, evde yalnız kalınca sürekli olarak beni zorluyor. Ve baktık ki dışarıda birçok insanda vesvese hastalığı var. O K B diye tanımlamışlar, isim koymuşlar, çözememişler. İlaçlarla, milaçlarla çözülmüyor. Ancak uyuşturucu tarzında ilaçlar var, resmi. Onları kullanarak bir nebze de olsa rahatlıyorlar ama kendilerine geldiklerinde yine bu hastalığın içine giriftar oluyorlar, çıkamıyorlar Berat. Şimdi bununla ilgili üstadın gerçekten muazzam bir dersi var. Ama bunu anlamak lazım. Burada bir mana var. Bu manayı yakalamak lazım. Yoksa sen ezberlemişsin, vird edinmişsin, bir işe yaramaz kardeşim. Ona dedim ki sen dedim bu ezberlediğin yerle ilgili bilgi sahibi misin? Dedi nasıl yani? Dedim mesela şu an sen burayı ezberlemişsin ya, anlatabiliyor musun? Hayır dedi abi, anlatamam ki. Sadece bana işte falanca abi e, buraları oku dedi. Ben de burayı ezberledim yani. Ama aklıma geldiğinde şunu yapıyorum dedi. Git, git, aklımdan git, seni düşünmeyeceğim, ehemmiyet vermeyeceğim. Gülmeye başladım. Dedim ki kardeşim şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Emin bak. Senin üzerinden de örnekle gidelim. Sarı ineği düşünme. İlk aklına ne geldi? Direkt sarı inek gelir değil mi? Vesvese geldiğinde vesveseye git diyor. Daha çok vesvesenin gelmesine sebep oluyor. Bakın bu çok ciddi bir problem. Manevi bir hastalık hastanelerde çözülmez. Ancak böyle medreselerde çözülür. Ve üstad bu medresede bu olayı çözmüş. Birlikte buraya şahit olalım. Belki bizde de vesvese varsa bundan kurtulmuş oluruz. Başka bizi izleyen kardeşlerimize de derman olmuş olur. Ey marazı vesvese ile müptela. Anlayacağız. Marazı vesvese. Demek ki vesvese bir maraz gibi, bir hastalık gibi. Nasıl ki bir insan eğer ki kanser olmuşsa ona üzülürsünüz değil mi? Onun kurtulması için elinizden bir şey geliyorsa yaparsınız, dua edersiniz ve çoğu insan bizden bu noktada dua bekliyor. Biz onları da dua ediyoruz. Aynen onun gibi vesvese de işte. Vesvese hastalığı kanser gibi Ali. Yani nasıl ki bir insan kanserden kurtulamıyor? Belki çözümü var, saklıyorlar, o ayrı bir konu. Vesveseden de kurtulamıyorlar. Hastaneleri dolaşıyorlar, şuraya buraya gidiyorlar, boş.
İşte bunun ciddi bir hastalık olduğunu Üstad ilk satırda bize söyledi. Maraz. Marazı vesvese. O zaman bu marazın çözümü ne üstadım diye sorduk. Cevaba bakın. Biliyor musun? Vesvese neye benzer? Musibete. Musibet neydi? Musibet isabet kökünden geliyor. Yani isabet demek ki atan var. Vesvese sende varsa biri sana bu musibetini yapmış, isabet ettirmiş. Yani atmış ve sana isabet etmiş. Evet, rastgele, tesadüfen değil. Aynen öyle. Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete. Durum ciddi arkadaşlar. Nasıl ki hastanedeyiz. Doktor ve yardımcılar olarak hasta geldi. Baktık ki adam trafik kazası geçirmiş, damdan düşmüş, elektrik çarpmış, durum ciddi. Orada espri yapamayız, değil mi? Hemen o hastayla ilgileniriz. Kimisi damar yolu açar, kimisi hemen kalbine bakar, kimisi işte bakar oksijen alıp verebiliyor mu, akciğerleri çalışıyor mu falan filan.
Yani ciddi bir şekilde o hastayla ilgilenirler değil mi?
Evet, biz de o ciddiyetle olaya bakıyoruz. Burada Üstad diyor ki ehemmiyet verdikçe şişer. Birinci çözüm bu. Ehemmiyet vermeyeceksin. E, az önce dediğim adam da ehemmiyet vermiyordu aslında. Yürü git, yürü git başımdan diyordu. Aslında ehemmiyet veriyordu. Ehemmiyet sıramız değişmiş. Vesveseyi gönderen Allah şeytanın eliyle bize şunu demek istiyor. Şeytan benim maşamdır. Ben size bu hastalığı, bu sıkıntıyı vererek, bu musibeti vererek huzuruma gelmenizi istiyorum. Aslında vesvese kötü bir şey değil. Vesvese varsa demek ki bizde iman var. Vesvese varsa demek ki Allah'ın bizden beklediği bir şey var. Buyur.
Abi şöyle yani şeytan bizim Allah'ın yanındaki değerimizi mi yükseltiyor? Yani Allah'ın katındaki makamımızı mı yükseltiyor?
Aynen öyle. Aynen. Yani o bizimle uğraşmazsa makamımız sabit kalacak.
Evet.
O bizimle uğraştığından yukarıya çıkabiliyoruz. Biz de onunla uğraşıyoruz. Yukarı doğru yükseliyoruz. Yani alay illiğine.
Evet.
Tabi vesveseden dolayı esfel-i safiline de düşenler oluyor.
Yani bir imtihan.
Yani bu da var. Tabii ki imtihan.
Bir imtihan yani.
Aynen öyle.
Ve yani bir memur da aslında diyebilir miyiz? Hani şeytan görevli bir memur aslında.
Memur, maşa. Aynen, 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 aynen öyle.
Böyle böyle bakarsak. Yani.
Demek ki bir, ehemmiyet verdikçe şişer. Ehemmiyet nasıl veremeyiz? Bunu anlamak lazım. Bu vesvesenin içine kimler giriyor? Herkes. Vesveseli olan zannediyor ki sadece kendisinde sorun var. Hayır, bizde de vesvese var. Büyük alimlere ne vesveseler geliyor. Tabii onların makamı daha da yükseliyor. O yüzden bu noktada ehemmiyet vermemek lazım. Bunun bir görevinin olduğunun bilincinde olmalıyız. Şeytanın böyle bir görevi var. Allah ona öyle bir görev vermiş ve bizim de yükselmemizi istiyor. O yüzden ona ehemmiyet verme. Yani onun fısıldamalarına ehemmiyet verme. Yoksa şeytan seni yoldan da çıkarabilir yani. Ehemmiyet verdikçe şişer. Ehemmiyet vermezsen söner.
Demek ehemmiyet vermedikçe sönecek. Nasıl ehemmiyet vermeyiz? Herkeste var. Bunun bir görevi var. Ben onun görevine binaen ne yapmam lazım? Hazırlanmam lazım. Çünkü düşman bana saldırıyorsa ben o düşmana karşı en azından bir kalkan, değil mi? Koymam lazım. Kalkan burada şey oluyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İşte şeytanın vesvesesinden vesaire Allah'a sığındım. Bunun ilerisi şu, ilerisi değil olması gereken aslında. Bizzat Allah'a sığınmak. Hani ayette var ya, fefirru ilallah, Allah'a koşun, Allah'a firar edin. Bizzat Allah'a sığınmak. Allah'a sığınırsak vesveselerden kurtuluruz. Allah'a sığınırsak makamımız yükselir. Allah'a sığınırsak dünyada ve ukbada kazanç içinde oluruz. İşte ehemmiyet vermemek lazım. Mahiyetini anlamak lazım. Bu bir. İkincisi diyor ki ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük baksan küçülür. Büyük bakarsan büyür. Şimdi Allah mı büyük, şeytan mı büyük diye bir soru soracağım. Haşa, yani bu soruyu sormak bile belki doğru değil ama
Anlayalım diye söylüyorum.
Allah büyük. Allah'tan korkmuyoruz da Allah'ın maşası olan şeytandan mı korkacağız? İşte Allah'ın büyüklüğünü tanırsak, değil mi? Allah'la tanışırsak, ki bizim kanalda Allah'ı tanımak istiyorum serisi var. Muazzam. Üstad Hazretleri çok güzel anlatmış. Biz de işte onu anlatmaya, insanlara ulaştırmaya çalışmışız. Kanalda yazabilir, izleyebilir. yirminci mektup. Şimdi bize diyor ki ona büyük nazarıyla baksan büyür. Kime büyük bakarsam şeytanın yaptıkları küçülür. Allah'a büyük bakarsam şeytanın yaptığı her şey küçülür. Çünkü şeytan zaten küçüktür. Sadece fısıldar. Fıs fıs fıs, başka bir şey yok. O zaman ikinci noktada anlıyoruz ki Allah'a büyük tanımak lazım. Öyle Allah büyüktür lo değil. Allah büyükse sen ona karşı güç yettirebilmelisin. Şeytana karşı, nefsine karşı, değil mi? Senin şeytanın, senin nefsin seni nerelere sürüklüyor? Zaten sen günaha dalarsan, yanlışa gidersen Allah şeytanı, cinleri, ifritleri, değil mi? Onları peşine takıyor. Diyor git aramaya başla, git bul, ondan sonra gel diyor. Aslında bu da yine Allah'ın bir rahmeti değil mi?
Evet.
Yani bizi yönlendiriyor. Tam böyle yoldan çıkacağız. Şeytanı bize musallat ediyor. Tekrar bizi Allah yola koyuyor. Bak mahiyetini bildikçe, düşmanı tanıdıkça ne yapman gerektiğinin farkına varıyorsun.
Yani burada farklı bir pencere açılıyor. Vesvesenin geliş sebebi de günahlar mı? Yani vesvese günahlardan dolayı mı bizlere geliyor?
Tabii tabii, yani günahlardan dolayı.
Yani vesvese artıyor günahlardan.
Aynen. Şimdi dedik ya, musibet isabetten geliyor.
Evet.
Kim isabet ettirdi? Allah. Niye isabet ettirdi? Yani Allah bizim düşmanımız değilse, bizim dostumuzsa, Allah sırf bizi dünyaya gönderdi bize zulmetmek için, haşa. Bunun için bizi göndermediyse o zaman burada hayır vardır, ona bakmak lazım. Biz günaha daldık, yanlışa girdik. Bizi şeytanlar ile, ifritler ile ne yaptı? Yüz göz etti ki tekrar ona dönelim. Fefirru ilallah. Tekrar Allah'a dönelim, Allah'a koşalım yani.
Çıkış yolumuz kalmasın yani.
Evet.
Eğer kim Allah'ın emir ve yasaklarından geri durursa Allah ona ifritleri, şeytanları musallat edeceğini söylüyor zaten.
Şeytanları. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte zaten biz onu konuşuyoruz. Şimdi ikincide anladık ki büyük olan Allah'tır, küçük olan şeytandır. Tanırsak anlarız. Yoksa yine deriz ki ay ben yandım, bittim, kül oldum, şeytan beni mahvetti, yoldan çıkardı diye vavayla ederiz. İkincisi buydu. Üçüncüsü Üstad diyor ki korksan ağırlaşır, hasta eder. Havf etmezsen yani korkmazsan mahfi kalır. Sana hiçbir şey yapamaz. Kimden korkmamız lazım? Kimi en çok sevmemiz lazım? Tabii ki Allah'ı. Ali, Allah'ı tanımadan Allah'ı sevebilir miyiz? Allah'ı tanımadan Allah'tan korkabilir miyiz? Şimdi Emin, babanı tanıyorsun. Baban neye kızıyor değil mi? Neyi seviyor biliyorsun. Hangi hareketi yaparsan baban kızar. Hangi hareketi yaparsan babanın hoşuna gider. Mesela eve baban geldiğinde önüne terliğini koyduğunda hoşuna gider. Ama baban eve geldiğinde babanın terliğini babana fırlattığında <laughs> baban da o terliği <laughs> sana fırlatır değil mi? Yani zoruna gider, kızar. Bu denli biz Rabbimizi tanırsak ondan korkarız. Ama korkmak havf etmek. Yani böyle bir canavardan korkar gibi değil. Onun rızasını kaybetmekten korkmak. Şimdi babanın rızasını kaybettin. Baban artık senin yüzüne bakmaz. Bir defa terliği fırlat babana, baban bir daha yüzüne bakmaz. Seni evden kovar, evlatlıktan atar. Bunun gibi yani. Bizde teşbihatı olmaz. Biz de Allah bizden işte razı olacak mı, olmayacak mı diye korkarız. Bu böyle bir korku. O da ancak Allah'ı tanıyarak elde edilir. Yoksa elde edilmez. Ya biz yine aslında bunun metodunda şunu görüyoruz. Üstad Hazretleri bizi sürekli olarak Allah'ı tanımaya çıkarıyor. Allah'ı tanıyın. Allah'ı tanırsanız vesveseden kurtulursunuz. Allah'ı tanırsanız makamınız yükselir. Hani şeytanlar nasıl ki makamımızı yükseltmek için uğraşıyor ya. E tek yol bu değil ki. Sen Allah'ı tanımaya başladın, marifetullah ilminde ilerledin. Bu defa şeytanlar yardımcıların oluyor. Geliyor, sen bir bir giderken o şeytan bir geliyor, on on gitmeye başlıyorsun, çıkmaya başlıyorsun. Burada üçüncüde de şunu anladık. Şimdi peki dördüncü noktaya geçtiğimizde Üstad bize ne diyor? Mahiyetini bilmezsen devam eder. Az önce başta da söyledim ya Ali. Mahiyetini bileceksin. Allah şeytanı neden yarattı? Bu Allah'ın merhametine ters değil mi? Diye böyle sorular dolaşıyor ya. Hayır, bizzat merhametinin gereğini yapıyor Allah. Bizi doğru yola koymaya çalışıyor. Mahiyetini bil. Şeytanın mahiyetini bil. Kendi mahiyetini bil. Ama biz bu zamanda öyle bir gaflete düşmüşüz ki Allah'tan gafiliz. Mahiyetimizden gafiliz. Akıbetimizden gafiliz.
Tabii bununla ilgili de yine YouTube kanalımızda bir video var. Kardeşlerimiz dilerlerse onu izleyebilirler. Sizler de zaten biliyorsunuz burada canlı bir şekilde şahit oldunuz. Yine de izleyebilirsiniz. Mahiyetini bilmezsen devam eder. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Bak mesele bu. Allah'ı tanı, şeytanı tanı, nefsini tanı, niye geldiğini bil, nereye gideceğini bil. Bunları bilirsen zaten bu bilmeler seni doğru yola götürür. Ama biliyormuş gibi yaparsan vesvese de gelir, şeytan da gelir, dostların, arkadaşların olur. Evet. Üstad diyor ki öyle ise şu musibetli vesvesenin birçok yolu var, birçok örneği var, onlardan bahsedecek. Ama Üstad şöyle bitiriyor. Diyor ki şu vesvese öyle bir şeydir ki, şu vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu davet eder. Demek ki burada ilim lazım bize. Cehalet onu davet ediyor. Gel diyor, şeytana gel diyor. Uğraşıyor onunla. Lan uğraşma, tanı tanı. Tanımak için ilim lazım. İlmi elde ettiğin zaman da bak Üstad devamında diyor ki cehil onu davet eder, ilim onu tard eder, tokatlar. Onu tokatlamanın tek yolu ilim elde etmek. Ne diyor devamında? Tanımazsan gelir. Çünkü adam diyor ki bu benim iç sözlerim. İçimden geçiyor. Kalbim ne kadar kötü. Ne kadar pislik bir adam olmuşum ben. Ben nasıl bundan kurtulabilirim? Bize böyle yazıyorlar ya. Kardeşim sakin ol ya. Sen rahatsız mısın? Evet rahatsızım. O yüzden size söylüyorum. Tamam sen rahatsızsan bunlar senin kalbinin, aklının ürünü değil. Bunlar lümme-i şeytaniyeden geliyor. Yani şeytanın konuştuğu yer. Kalbe yakın diye zan ediyorsun ki senin kalbinin ürünü. İşte zan etme. Değil mi? Hakikatini bil. Burada ilim zaten. Üstad bize ilmiyle, aslında bizi de ne yaptı Üstad ilmiyle? Tokatladı. Kendinize gelin, cehaleti bırakın. Tanımazsan gelir, tanısan gider. İşte biz inşallah onu tanıyacağız. Onu tanımak için hem YouTube'da videolarımız var, hem yine bu tarzda belki devamlı videolar yapıp paylaşabiliriz. Birçok insanın da hayatına etki edebiliriz. Zaten bizim toplanmamız, bu kadar ummalı bir çalışmanın içinde olmamız niçin? Hem kendi imanımızı kurtarmak, hem başkalarının imanına ulaşmak için. Ki zaten yakın zamanda İstanbul'da, Üsküdar'da özellikle kendimize ait böyle müstakil güzel bir yer tutup orada ciddi manada iman hizmeti, yani o akılları belki de gözlerine inmiş olan kardeşlerimizin gözlerine akli deliller sunarak onların hayatını değiştirme hizmeti. Kalpleri kararmış, ışığı kaybetmiş olan kardeşlerimize bu nuru ulaştırma hizmeti. O yüzden İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da ummalı bir çalışmanın içine gireceğiz. on yıldır Şanlıurfa'da zaten biz bu hizmeti yapıyoruz. İkinci şubemiz de Üsküdar'da açılmış olacak. Peki şubemize gelen adam bir ücret ödeyecek mi? Sayın Nuri kardeşim.
Abi bizim yaptığımız hizmet elhamdülillah yalnız Allah rızası için.
Çok güzel.
Gelir orada ücreti var. Evet, ücreti var ama o da hani Allah katında bir ücreti. Onu da bu dünyada beklemiyoruz. Ahirette inşallah bekliyoruz. Eğer Allah lütfederse belki bu dünyada da belki bize bir şeyler verebilir. Ama bizim beklentimiz tamamen ahirete kardeşim. Gelir abi çayını içer. E, soğuk kahve, sıcak kahvesini içer. Frappesini içer. E, sohbetimizi beraber yaparız. Aramızda e, derdiyle alakalı konuşuruz. İnşallah sorunlarına, vesveselerine veya başka hangi derdi varsa çözüm sunarız. Ama inşallah olursa, e, tabii Urfa'dayız. Yine gelmek isteyen, görmek isteyen, e, burada derdi sıkıntısı olan da gelebilir.
Tabii çok güzel. Allah razı olsun.
Ecmaîn olsun abi.
Elhamdülillah. Üstadın bir sözü aklıma geldi.
Evet.
Şimdi bakıyoruz insanlar dışarıda çok fazla mesai harcıyorlar. Çok dertliler. İşte arabam bozuldu. Yok evimde şöyle bir çatlak oluştu. Yok çocuğum beni dinlemiyor. Yok işte iş yerinde terfi edemedim. Maaşıma zam gelmedi. Ekonomik sorunlar. Bir sürü derdi var insanların. Sonra ben buradaki size ve kendime baktım. Ya dedim ki bizim de bir derdimiz var. Bizim derdimiz o kadar muazzam ki bu derdin içine girenler başka dertleri dert olarak görmüyor. Üstad diyor ya, derman aradım derdime, derdim bana derman imiş. İnşallah bizim gibi böyle bizi izleyen dertli kardeşlerimiz olursa onlar da hem İstanbul'da erkek kardeşlerimiz için gelip bizimle birlikte hizmet edebilirler İstanbul'da veya Urfa'da. Onun dışında dışarıdan uzaktan da hani bedenen orada olamıyorsa en azından elini açıp bize dua edebilir. Çok önemli ha dua. Dua edebilir. Hadi diyelim dua ediyor, bir de bir şeyler daha yapmak istiyor. O zaman maddi olarak da bu hizmete ortak olabilir. Vallahi binler hayatım olsa binler hayatımı ben bu işe feda ederim. Çünkü derman aradım derdime. Ben de aradım. on yıl önce dünyada çok aradım. O dertler derman değilmiş. O dertler dert oğlu dert. Ama bu dert derman ya. Vallahi derman, billahi derman. Allah derdimizi çoğaltsın. Böyle bir derdi. Ve bu derdi de insanlara ulaştırsın. İnsanlar da bu derde ortak olsun inşallah. Bizimle zaten iletişime geçmek isteyen WhatsApp hatlarımız var.
Evet, yine iletişim numaralarımızdan derdi, vesvesesi veya herhangi bir problemi olan varsa her türlü soruya inşallah imani noktada e, cevaplarız, beraber e, çözüm yolu bulmaya çalışırız.
Başka imani problemi olan ulaşabilir.
Oradan evet, numaramız var, oradan ulaşabilirler inşallah.
Açıklama kısmında numaramız var. Tamam. Eyvallah, Allah razı olsun.
Hocam e, son olarak şunu ekleyebilir miyiz? on yıl önce bir derdiniz varmış ve bu derdiniz de sizi çok güzel bir noktaya getirmiş. Şimdi demek ki vesveseye kötü bakılmaması gerekiyor. Bakın bir ders sonucunda ne kadar güzel yerlere Allah getiriyor bir insanı.
Çok güzel.
Demek ki vesveseye de bu denli bakarsak o vesveseler de bizi çok güzel yerlere getirebilir.
Taşır değil mi oralara?
Aynen öyle.
Yeter ki ümit kesmeyelim.
Evet. Allah razı olsun.
Sizden inşallah.
Ali sen bugün şey oldun değil mi burada?
<laughs> Çok ya.
Bir bakayım.
Hocam
Yardımcı oyunculuk nasıl bir şey? Maksat burası boş kalmasın değil mi? Dolu olsun.
<laughs> bir de Emin var orada.
Bir de Emin var. İki oldular. Bugün iki oldular. Geçen programda birdi. Şu an iki oldular. Allah razı olsun. Yine de Allah razı olsun kardeşim. Nasıl ki bu süngerin bir amacı var, bir gayesi var değil mi? <laughs> Allah razı olsun kardeşim benim.
Rabbim işe çıkarmasın.
Allah razı olsun. Eyvallah. Görüşürüz o zaman. İnşallah. Hadi eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Selametle.